Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. İmdat, yardım edin artık hadi. Aa, bu da ne?
Barbie Spa Merkezi Bebeği Günlüğü. Evet arkadaşlar.
Ah, çok güzelmiş. Evet, Barbie'lerin Dünyası YLDZ kanalının yeni üyesi.
Hop. Evet arkadaşlar. Ne kadar güzel gözüküyor.
Merhabalar.
Meti bile var. Hop.
Çok güzel bir Barbie.
Bekle seni bebek, kurtaracağız. Başka neresinden bağlı? Şuradan bağlı gibi gözüküyor. Evet.
O çıtırdama seti çok güzel.
Çantasını da kurtaralım. Hop. Yes. Başka nereden kurtarabiliriz seni Barbie'cik? Saçının tam üstünden. Ve de hemen bakıyorum. Köpeğinle bağlısın herhalde. Evet.
Bence biz bunları açıp gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sizce? Sizce? Evet.
Yorumlar. Ay ay. Metin de ne kadar güzelmiş. Ben Barbie Spası Merkezi Günlüğü kızıyım. Ay ağırlığım düştü. Kenara kaldırayım. Burada arkadaşlar hemen göstereyim. Şöyle bebeğimiz otursun. Bir matarası var. Bir sürü.
Şöyle ben yakından göstereyim Jane ablacığım.
Evet. Bu arada kardeş kanalımız.
Şöyle. Kardeş kanalımız Bizim Dünyamız Barbie'ye kanalına da abone olun. Bu benim kanalım bu arada.
Evet.
Bakın şöyle mekiklerimiz var. Acayip güzel bunlar bu arada.
Evet. Su mataramız var.
Gerçek gibi. Şöyle küçükleri de var.
Aynen. Göster bunu da.
Bisküvisi var.
Evet. Helapımız var.
Orada da köpeği var ve o da yük kaldırabiliyor.
Çok güzel, çok büyük böyle el boyutunda resmen bir çantamız var arkadaşlar.
Bunu valiz olarak da kullanabilir.
Evet, çok güzel bir bebeğimiz var. Kolunda saati var. Bu arada bebek düz taban, sadece ayak bilekleri oynamıyor. Geri kalan her şey aynı. O zaman
Yani sonsuz hareket bebeği. Ve saçlarının rengi müthiş. Sonra şurada bir şey var. Neydi bunun adı? Ben unuttum.
Met.
Mat var. Böyle seriyorsunuz. Barbie burada yoga falan yapıyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz videoyu
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, kardeş kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
bay bay.
Çok yoruldum.